Öncelikle drone uçuruyoruz arazi üzerinde ve drone belli yüksekliklerden arazinin fotoğraflarını çekmeye başlıyor. İki fotoğraf arasında yüzde seksen çakışmalar e, olsun istiyoruz ve yüzlerce fotoğraf yakalıyoruz. Bu fotoğrafların hepsi ardından bizim Context Capture yazılımımıza giriyor. Yazılım fotoğraflardan triangülasyonla birlikte üç boyutlu bir model meydana getiriyor. Burada gördüğünüz üzere. Bu modeli e, ağ örgü olarak veya nokta bulutu olarak görebiliyoruz. Burada da ağ örgüsünü görüyorsunuz. Model üzerinde arazideki tüm cisimler yer alıyor ve biz bu üç boyutlu model üzerinde mesafe, alan, hacim gibi ölçümler yapabiliyoruz. Yakınlaştığımız zaman belli yerlerde gördüğünüz üzere oldukça detaylı bir peyzajın görünümünü görmek, peyzaj üzerindeki ağaçları, ağaçların kütlelerini anlayabilmek mümkün. Ardından bu yazılımı e, üç boyutlu e, arazi tasarım yazılımına atıyoruz. Burada e, arazi toprak yüzeyinin üzerindeki peyzajı kaldırıyoruz. Mesela bakın burada ağaçlar kaldırıldı. E, ve o peyzajda e, kontürleri, eş yüzey eğrilerini elde ediyoruz otomatik olarak. Eş yüzey eğrileri bizim için çok önemli. Çünkü burada e, su toplama için hendekler, temsekler, patikalar, kontür göletleri yapılacak. E, kırmızı çizgiler arasında e, yeşil çizgiler var. Her yeşil çizgi arası birer metre mesafe. Bunları aralıklarını seçebiliyoruz. İki kırmızı çizgi arasında da on metrelik e, kot mesafesi var. Ve e, bu e, kontürleri, eş yüzey eğrileri peyzaj üzerinde pey, e, o üç boyutlu modeli giydirerek de görebiliyoruz. Ve kotları buradan inceliyoruz. Ardından bu modelleri farklı yazılımlara atmamız, mesela üç boyutlu e, yazılımlara atmamız ve diğer çalışmaları yapmamız mümkün. Ayrıca e, mesela e, şu anda yükseklik analizi yapılmış. Güneşlenme analizleri yapıyoruz. Özellikle pasif solar tasarım için bizim için kritik olan yirmi bir Aralık, yirmi bir Haziran, yirmi bir Mart, yirmi bir Eylül aralarını inceleyebiliyoruz. Ve ardından üç boyutlu e, görselleme ve animasyon yazılımına da atabiliyoruz. Burada e, çeşitli nesneler, e, işte hayvanlar, e, bitkiler, e, mesela şu anda bir ağaç attık. Sonbahar olduğu için ağacın yaprakları solmuş. Bahara aldığımız zaman ağacın yaprakları yeşil oluyor. Yapılar yerleştirebiliyoruz ve böylece gerçek hayatta e, nasıl bir görselleme olabileceğini de e, alabiliyoruz.